18.59 burası Power FM. Ve pazartesi Bay J Show'u başlıyor, ayrılmayın. 1899 yılında dünyanın ilk otomobil tamirhanesi açılmış. Boston'da. Ha, bakar mısınız, bana yardımcı olabilir misiniz? Arabamdan garip sesler geliyordu. Beyefendi bu çok normal. 1899 yılındayız. Bay J, ne oldu? İlacını almayı mı unuttun? Ya hayır, sadece yanlış ilacı almışım ve bir an evvel buradan çıkıp eve gitmek istiyorum. <laughs> İyi akşamlar millet. Bay J benim adım. Power FM'in akşam şovu sunucusuyum. Instagram ve Twitter'da Bay J Show yazarak takip edebilirsiniz. İyi bir hafta diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bu yıl ilk Ramazan programım. Olabildiğince efendiliğimi korumaya çalışacağım. Yalnız uyarıyorum, programımın doğasında ve iştah açan bir durum var. Bir anda elinizde bakkaldan alıp çiğ çiğ yemeye çalıştığınız bir kangal sucukla bulabilirsiniz kendinizi. Uyarmadı demeyin, sorumluluk kabul etmiyorum. <laughs> Hadi biraz yardım edeyim size. Adana'dan haberle belki bugün iftarı atlayıp yarınki iftara kadar <laughs> aç tutabilirsiniz kendinizi. Adana'da şoke eden manzara, kesime hazır atlar ve eşekler. Adana'da polis kaçak et kesimi yapan bir eve operasyon düzenlemiş. Operasyonda kesime hazır 16 tane at ele geçirilmiş. Öyle birden amanın lo falan diye heyecanlanmayın. Hepimiz hayatımızın bir noktasında at veya eşek eti yemişizdir. Ben 46 yaşındayım. Doğduğumdan beri at eti, eşek eti diye haber çıkıyor. Birileri yiyor bunları. Hep aynı kişi yemiyor ya. Değil mi? Bir de kesime hazır diyorlar ya. Kesime hazır 16 tane at ele geçirildi diye. Bilemiyorum, ben sanmıyorum dünyada herhangi bir canlı maddi manevi kesime hazır olsun. Evet. Onu küçük bir hatırlatmam. 79 şehir kredi borcuna battı Türkiye'de. 79 şehrin kredi borcu toplam mevduatlarını katlıyor. Bu kentler arasında Gaziantep ve Kahramanmaraş mevduatlarının 3 katı kredi borcuna imza atarak rekor kırmışlar. 79 il ha. Neyse Allah'tan 81 il var değil mi? Evet. Evet. Ben de şu anda sizin merak ettiğiniz gibi merak ettim. Hangi iki ilimiz tutumluymuş diye. Tunceli ve Zonguldak hesabını bilen şehirlerimiz bir alkış hak ettiler arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. Senin Bayce, kredi borcun var mı Bayce? Hayır yok, her şeyi peşin alırım. Borçlanmayı sevmiyorum. Bu yüzden hiçbir şey alamıyorum ve hiçbir şeyim yok. Evet. <laughs> Ama olsun, yine de bir mantıktır. Bir prensiptir yine de. Hani sürekli yok sigorta affı, yok vergi affı falan geliyor ya, ben bankaları da aynı operasyona davet ediyorum. Hadi bakalım. Hadi af, hadi. O kadar yabancılara sattık ki bankaları. Yapmazlar herhalde gibi geliyor. Niye yapalım ki? Aa, yapmayacağız diye. Neyse üzülmeyin, en azından enflasyon düşük. Tamam en azından döviz düşük. Tamam, en azından konut fiyatları düşük.
Param yok sevgili dinleyiciler. Bana para yollar mısınız? Avukatımla konuştum. Dedi ki patronun legal olarak seni bu fiyatta çalıştırıyorsa dinleyiciden gelen paralara da bir yol yordam uydururuz dedi. Kılıfına uydurur bir şekilde. Şimdi mesele şu. Patrona da bir şey diyemiyorsun. Niye? Öyle bir meslek ki ederi ne kadar kimse bilmiyor. Yani yüksek reyting olan bir radyo programının fiyatı ne kadar olmalı? Bak gördünüz mü? Hala düşünüyorsun. Fiyat belirleyemiyorsunuz ama ben bu programı kendim yazıp sunduğum için kendime bir fiyat belirleyebiliyorum. Gelin görün ki masalın sonu mutlu bitmiyor. Açıp kasadan kendim alamadığım için parayı yani üst düzey birilerinin onay vermesi şart. Neyse şimdilik her gün 2 paket dosya kağıdı götürüp arkadaşlarıma 10 liradan satıyorum. Bu da bir başlangıçtır. En azından hani orta direk olarak. Ayrı güvenlik kameralarından da görüyorlar. Kimse bir şey demediğine göre acayip uygun fiyata çalışıyorum galiba ben burada. Evet. Birkaç gün içinde fotokopi makinesini çıkartmaya çalışacağım şirketten. Yine ses çıkmazsa demek ki bedavaya çalışıyorum arkadaşlar. Bedavaya. İçki içip araba kullanmak yok, tamam mı? Bakın ben bir sistem buldum. 40 yılda bir içersem kaskodan bedava çekici çağırıyorum. Evet. Hoş geldiniz beyler. Bu arabanın bir sorunu var. Bu arabanın bir sorunu var. Kaskodan siz benim evin önüne çekin, ben söz veriyorum yani kendim tamir edeceğim. Tamam mı? Hey! Pazartesi! Hepimizin problemi pazartesi. Öğrenciler hadi iyisiniz. İyi haftanız kaldı. Bu 2 haftada da zaten dalga geçerek geçer. Bitti siz bu okul yılına. Yaz sizin için başladı sayılır. Biz yetişkinler tatil parası biriktirdiysek tatile çıkarız. Biriktiremediysek bulur bulur tatile çıkarız. <laughs> Bulup buluşturamazsak kredi çekeriz veya taksitle gideriz. Bu tatil yapılacak. Anlıyor musunuz beni? O tatil yapılmazsa zaten elinde kalan son kaleyi de kaybetmiş olacak insanoğlu. Ya benim korkularım var. Bak bir tanesi 40 yaşımı geçmekti. Gerçekleşti. Bu konuda yapabileceğim fazla bir şey yok. Yani 40'tan 41'e geçtiğim anda gözlerimi kapadım. Korkacak bir şey olmadı. Yine hayatta kalmaya çalışan evli, çocuklu, heteroseksüel bir radyo sunucusuydum. Ha son zamanlarda karımı maddi manevi sırtımı yaslayabileceğim bir adama kaçmakla tehdit etmiyor değilim. Yalan olmasın. Ama hani bazen sinirle tehdit edersiniz ama asla yapmayacağınızı bildiğiniz bir şeydir. <laughs> Galiba sanırım onlardan bir tanesi, korkarım. Korkularımdan biri sokakta kalmak. Param tamamen bitecek. Annemlerin evine gitmektense karımı annesinin evine yollayıp sokakta yaşamaya başlayacağım. Her açıdan korku verici. Bir tek konu hariç. Hadi bakalım vergi dairesi, sokakta yaşarken gelin beni bulun bir bakalım. Hadi bakalım nasıl oluyor? Ha?
Neden bir kadına sırtımı yaslayamıyorum? Neden bir kadın bile hayatımda bana şunu söyleyemedi? Sen rahat, sen rahat ol. Ben sana bakarım Bay J. 25 yaşında aşkın tanımı farklıydı. Şu anda aşkın tanımı bana bu sözleri söyleyecek bir kadının varlığı. Tamam mı bebitom? Öyle, kusura bakma. Çok acayip korkularım var ya. Karanlıktan korkuyorum. Buna inanabiliyor musunuz ha? Arkamdan kötü bir ruh beni alıp çekecekmişim. Karım bazen diyor ki Bay J kuru fasulye bitmiş. Bodrum'a inip bir paket getirsen. Ha, akşam saat 9'dan sonra. Yok ya. Akşam 9'dan sonra, bu saatten sonra oraya inip canavarlara yem olmak istemiyorum, tamam mı? Akşam akşam şeytanın ruhumu ele geçirmesini istiyorsan olur. İneyim aşağıma, unutma bu harika yatak arkadaşın artık kendisi olmayacak aşağı gidip gelirsem. Elimde kuru fasulyeyle gelirim ama dışarıda tuvaletimi yapamam, korkuyorum. Bazen arkadaşlarla alemlerde koptuktan sonra eve dönerken arabada dayanamayacak hale geliyorum. Bir arkadaşım der ki dur kenara çekeyim, ağaçların orada yaparsın. Yek ya! Gece zifir karanlık. Bütün canavarlar orada ve bir gün bir canavar ormanın derinliklerine doğru çekecekse neremden çekeceği konusunda son derece seçici olacağımı da hatırlatmak istiyorum. Ormanı sevmem, doğayı sevmem, yani severim ama sadece gündüz. Ses yok, kimse yok. Sadece ağaçların yaprakları ve bazı vahşi hayvanların gece uyumadan önce çocuklarına iyi geceler diye fısıldadığı duyuluyor. Allah aşkına. <laughs> İnsanlar artık hiç korku romanı okumuyor mu ha? Tehlike altında. Stephen King 250 tane kitap yazdı. Sen hala git mezarlığın yanında ev al, mısır yetiştirmeye başla. Ya. Ben 24 saat insanların dolaştığı, konuştuğu yerleri seviyorum. Polis sirenleri olacak bir arka sokakta silah çekip bütün paranı ver yoksa kafanı uçururum lanet olası diyen bir suçlu filan. İşte bunlar beni güvende hissettiriyor arkadaşlar. Ben kötü ruhlardan korkuyorum, insandan değil. Alman sürücülerin trafikte sıkıştığı zaman 1/3'ünün seks fantezisi kurduğunu ortaya çıkarmış ve sadece %10'u alternatif bir yol bulmayı düşünüyormuş. Ve trafik daha da fazla sıkışırsa fantezilerini gerçekleştiriyorlarmış. Evet, gerçekleştiriyorlar, orada gerçekleştiriyorlar. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz Tanrı aşkına bize? Pekala tamam, Bay J'yi istiyorsunuz. Power FM'de her ne pahasına olursa olsun onu size getirmeye devam ediyor. Ve şunu unutmayın. Kendinden üçüncü tekil şahıs gibi bahseden birine asla güvenmeyin. Şimdi bu programda sizlere iş yerinde taciz ve sınırları konulu konuşmamı yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bence iş yerinde cinsel taciz diye bir şey yoktur. Cinsel taciz diye bir şey vardır. Bu yüzden bunu yapacaksanız iş yerinize varana kadar beklemek zorunda değilsiniz. Suçunuz aynı. Hadi ama biraz toleranslı olmalıyız. Ben mesela biliyorum her gün radyonun koridorlarında yürürken Funkisi, Burçin Açar, ayrıca direktör Devrim Şen, sekreterimiz, genel müdür, CFO popoma bakıyorlar. Ben kızıyor muyum? Hayır. Cinsel taciz davası açıyor muyum? Hayır. Niye? Çünkü etrafımdaki beni seven insanlardan insan vücudunun güzel bir örneğini inceleme şansını ellerinden almak istemiyorum ondan. Onun için. İnceleme dedim de bir oyunculuk kursuna gidiyorum şimdi. Evet. 3-5 tane filmde oynadım ama küçük rollerdi. Yani bir kadın, bir çocuk ve 3 milyon dinleyiciye kendimi gerçek bir kişi olarak kabul ettirmiş olmam zaten bu konuda bir deha olduğumu gösteriyor. Ama tekniğini öğrenmek istiyorum. Arkadaşlar daha çabuk sevgili yapabileceğiniz başka bir yer olduğunu zannetmiyorum. Çok güzel kızlar. Oyunculuk yetenekleri yok, özgüvenleri sıfır. Tek ihtiyaçları olan biraz motivasyon. Tek yapmanız gereken şu. Meltem, bence biraz önce oynadığın bölümde 12'den vurdun. Tam sana göre olmuş ve üstün bir performanstı. Arkadaşlar zaten özgüveni yok. Bir netice alamayacağını düşünüyor. O anda sizin olmaya hazır. Anlatabiliyor muyum? Size ait. Neyse geçenlerde bir gece kurstan bir kız aradı. Selam Bayce dedi, kusura bakma sabah 4'te arıyorum, uyanık mıydın? Arkadaşlar o anda hayatınızın yalanını söylemek zorundasınız. Evet. Uyanık mı? <laughs> İzin ver de elimdeki boya paletini ve tuvali bir kenara koyayım. Evet. <laughs> Uyanık dedi ya. Şirin şey. Dedi ki ya biz kurstan Meltem'le beraberiz de acaba diyorduk ki bize gelsene biraz sohbet ederdik. Wow. Ha şunu sormak istiyorum. Bu soruyu sormaya gerçekten gerek var mı? Gerçekten gerek var mı? Gel. Meltem de burada gel diye de. Ben hayatımda bu kadar hızlı giden bir otomobilde yolculuk yapmadım. Ve otomobilim servisteydi. Arabayı çaldım. Neyse sonra polis geldi arkamdan. Pup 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 pup. Meğer polis arabası değil, sesi ben yapıyormuşum. Heyecandan. Pup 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 kızla bekliyor. Pup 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 pup. Hadi yolu açın. Çekil çekil çekil. İşte ben böyle biriyim sevgili dinleyiciler. Şirin, vur ensesine al lokmayı, dövsen sesi çıkmaz bir manyak. Evet. Neden yerime gittiğimde uçakta yerimde muhakkak biri oturuyor oluyor? Ha? Şöyle mi düşünüyor acaba? Belki gelmez. Belki havaalanına gelirken otobüs çarpıp iki parçaya ayırmıştır. Pencere kenarına geçeyim bekleyeyim. Gelirse de bilmezden gelip ay pardon koltuk numaramı yanlış okumuşum derim. Adam daha ölmeden mirasını paylaşmak gibi. Gerçekten.
Merhaba, herkese iyi bir akşam diliyorum. Bay J, ben burası Power FM ve çalışma arkadaşlarım var tabii. Tamamı ruh ve akıl hastası. Yemin ediyorum aramıza bir acayip kişi daha alırsak böyle gruplara, sirklerde part-time çalışmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Pekala, gelin ve dünyanın ucubelerini görün. Burçin Acer sesiyle insan kısırlaştırabiliyor. Asistanım Meltem dırdır yaparak birini kısırlaştırabiliyor. Prodüksiyon Engin bütün gün elektronik cihazlarla çalıştığı için yüklü. Birine dokunarak kısırlaştırabiliyor. Ve son olarak da Bay J. Onunla tanıştıktan sonra insan ırkı devam etmesin diye siz kendinizi kısırlaştırmak isteyeceksiniz. Arkadaşlar bu yine gündemde. Şey diyorlar. Pancar yedikten sonra büyük tuvalet kırmızı çıkıyormuş. Ben bilmiyordum. Eminim bilmeyen çok insan vardır. Ay çünkü diyor ki ara sıra tuvaletinizi yaptıktan sonra diyor doktorlar. Bu işle alakalı doktorlar. Diş hekimi söylerse saçma. Yani tuvaletinle ilgili. Diyor ki tuvaletinizi yaptıktan sonra dönüp ara sıra bir bakmanız gerekiyor. Ve ilk duyduğunuzda bir manyaklık gibi geliyor ama rengi bize çok şey anlatırmış. İnternete girdim, araştırıyorum. Kırmızı dışkı diyor ki ya kolon kanseri ya da iç hemoroidiniz var. Hiçbir yerde pancar mı yediniz diye sormuyor. Oh, stres yaşıyor insan ya. Bak kuşkonmaz da yemem mesela. İdrar nasıl kokuyor biliyor musunuz? Asparagus yedikten sonra ilk defasında kendime dedim ki acaba haberim olmadan mesanemde bir ölmüş olabilir mi? Küçük bir takım canlılar orada. Ben bu şeyi anlamıyorum. Sırf sebzeyle beslenen insanları anlamakta zorlanıyorum. Yani gaz sorununu nasıl hallediyorlar? Geçen gün güzel bir genç kız gördüm. Eski bir araba kullanıyordu. Eski püskü bir araba. Arka camda şey yazıyor. Ben bir vejetaryenim. İşte altında da PETA falan bilmem ne. Hani nasıl mesaj ki bu? Anlamadım yani bu böyle 65 model hurdanın içindeki kız vejetaryen. Acaba ben de mi vejetaryen olsam? Bu iyi bir şey mi, imaj mı? Ne arıyor? Kendisini yemeğe davet edecek bir vejetaryen mi? Ben yaptım. Evet. Gidip bir takım otlar ve kökler ve baklagil yedikten sonra yedek evime gittik. <laughs> Yedek ev. Bundan daha kibar konulamazdı herhalde ortaya. Yatak odama girdik. Yatağın üstünde Bengal kaplan kürkü var zaten. Hemen kaybediyorsun yani. Yapacak hiçbir şey yok. Power FM stüdyosunda saat 20'yi gösteriyor. Ve Bay J Show devam ediyor iftara doğru. Ayrılmayın. Adam seni kızarmış tavuk restoranına götürür. Sen de yanlış numara verirsin. Tavuk harikaydı, hadi evlenelim. Evet. İlk çocuğumuzun adı Kentucky olsun. Kız ya da erkek hiç fark etmez. Seni seviyorum.
Hey, iyi günler, iyi akşamlar dinleyici. Burası Power FM. Her zaman en iyi, en yeni müziğin merkezi. Artı trafiğin yoğun olduğu saatlerde eğlenceli ve komik. Ama gün içindeki diğer DJ arkadaşların sıkıcı ve üzücü olduğunu göstermez. Sadece yeteri kadar çabalamıyorlar diyelim. Bir dakika, belki de bu yüzden onların 10 katı para kazanıyoruzdur. <laughs> Niye güldüm biliyor musunuz? Ben bu kadar az kazanıyorsam kim bilir onlar ne alıyor diye sinirden yemin ediyorum vallahi. Ama aynı şeyleri yapıyor, yaşıyoruz hepimiz. Bakın hepimiz aşağı yukarı aynı malzemeyle üretildik. Ne kadar para kazandığımız önemli değil. Kaç tane gerçek dostumuzun olduğu esastır bana göre. Çünkü gerçek dostların yanınızda olduğunu bilmek ve görmek paha biçilmez bir şeydir arkadaşlar. Öyle değil mi? Katılıyor musunuz bu konuda bana acaba? Ben birçok güzel şeyi bu radyoda yaşadım. Evlendim, çocuğum oldu. Tam olarak bu sırayla değil. <laughs> Her neyse. Oğlumun annesi doğumdan önce beni Lamaze kursuna götürdü. Lamaz'ın ne olduğunu bilmeyenler veya hatırlamayanlar için hatırlatalım. Bu bir kurs. Hamile eşinizle gidiyorsunuz ve kursun sonunda hemen gidip vasektomi yaptırıyorsunuz. Evet. Bu başıma bir daha gelmesin diye. Her neyse. Eski eşim doğumu videoya kaydetmemi istedi. Pardon, ne? Bir daha söyle çünkü fazla temkinli bir insan değilimdir ama bu konuda ikinci bir defa sormak istiyorum. Sen çocuğu doğururken bunu filme kaydetmemi istiyorsun. Evet dedi. Kusura bakma yapamam dedim. Peki bari bir fotoğrafı çeksen. Hayır tamam. Bakın kadınların bu tip duygusal anları ölümsüzleştirmeyi sevdiğini biliyorum. Ama bu fotoğraf ne gibi bir kullanım sahasında faydalı olacak ki? Düşünsenize yaşlı amcalarımdan biri geliyor ilk defa evime. Vay vay Bayce, radyocuların bu kadar iyi para yaptığını bilmiyordum. Ev güzelmiş. Amca şirket kasasından çalıyorum. Evet. Sonra birdenbire şöminenin üstündeki doğum fotoğraflarını görüyor. Wow! Sonra kayınvalideme gösteriyoruz fotoğrafı. Kayınvalide diyor ki aynı sana benziyor. Buyur. Affedersin sayın kayınvalidem, ben ne zaman sizin evinize baştan ayağa çıplak kan ve yapış yapış bir takım sümüksü sıvılar içinde geldim söyler misiniz? Yani yılbaşı partisi dışında. Çok özür dilerim, onun için tekilanın gücünü <laughs> tartışmayacağız değil mi kayınvalidem? Ha? Doğum mucizevi bir olay. Abi biliyorum doğum kontrolü ve kürtaj da öyle. Hepsi mucizevi. Hepsi mucizevi. <laughs> Yoksa yani bilmiyorum. Çok çocuk sahibi olurduk. Ben 18. bebeğin altını değiştiriyor olduğum için burada olamazdım. Bu programı size sunamazdım mesela. Doğum kontrolü olmasaydı değil mi? Dedemin adı ve tabii benim göbek adım oluyor Giuseppe. Giuseppe adına sahip olanlar İtalya'da Pippo, Peppe, Pippi diye de çağrılırlar. Bu İtalya'ya has bir durumdur. Asla Hasan ismini uygulamaya çalışmayın. Teşekkür ediyorum. Power FM arşiv odasında üzerinde tarih olan Radyo Televizyon Üst Kurulu için kaydettiğimiz bantlarımız var. Umarım biri bunu bir ilaç olarak piyasaya sürer de elimi bile kıpırdatmadan küçük bir servetin sahibi olurum. Ay.
Havalar ısındı dinleyiciler. Ben evde kaloriferi kapattım ve çıplak uyuyorum. Karımsa hala üşüyor. Nedir bu kadınların üşüme problemi ha? Biraz hareket edip metabolik problemlerini bir an evvel çözseler harika olacak. İnanamıyorum Bayce çıplak yattığına. Alnımdan ve sırtımdan aşağı terler akarak uyumak istemiyorum. Eğer memnun değilsen aynı şekilde bahçede yatayım. Ha? Ama sonra komşular ne der? Seni o halde görürlerse yüzlerine bir daha nasıl bakarız canım benim? Hadi nerede ne iş yaptığımı biliyorlar. Şu anda bakabiliyorsan yüzlerine yine bakarsın, merak etme. Ben sadece bir radyo sunucusuyum. Power FM burası, Bay J ben, çalışma arkadaşlarım. Bir şey söyleyeceğim. Dikkat ediyseniz programda artık detaylı bir hava durumu raporu yok. Aslında çok mantıklı. Özellikle yazın çok mantıklı. Ya bir hava durumu raporu bana gerçekten ihtiyacım var. Yani kaç? 5 gündür hava aynı mesela. Düşünsene. 10 gün hava aynı değil mi? 10 gün aynı programı sunduğumu düşünse ülkeden kovarsınız beni be. Sınır dışı edersiniz ama bir meteorolog gelip sakince diyor ki hava bugün de güzel deyip parasını alıp gidiyor. O meteoroloji, hava, uzay, Merkür Bilimleri Fakültesinde acaba öyle bir ders var mı? Sevgili öğrenciler, zaman zaman hava güzel olacaktır. Kendinizi her gün farklı bir havaymış gibi şartlandırın ve o parayı alın. Çünkü siz atmosfer haritalarına bakarak havanın nasıl olacağını tahmin etmeye çalışıp zaman zaman tutturan insanlarsınız. Bu parayı hak ediyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım koçlarım. Hadi bakalım. Çıplak uyuyorum çünkü hararetin insan için iyi bir şey olduğuna inanmıyorum. Evlerimiz hep aşırı sıcak. Çocuklarımızı aşırı sıcağa alıştırıyoruz. Gerçi çıplak yatmanın bazı sakıncaları var. Eve hırsız girerse çıplak halde dövüşmek zorunda kalacaksınız. Ha, nasıl? Evinize biri girdiğinde ona zarar verirseniz hapse mi atılıyorsunuz? <laughs> Çok güzel, çok güzel. Hadi yapmayın. Formalite icabı söylenmiş ve kimse tarafından uygulanmayan bir şey. Ölümüne savaşacağıma yemin ediyorum evime giren hırsızla. Hani Vahşi Batı filmlerinde var ya, iki kovboy 1,5 saat kavga ederler. Artık ikisi de yerden zor kalkar. Gerçi ben de Vahşi Batı'nın başka bir versiyonu olan <laughs> evimi bir yabancı ülke elçiliği gibi görüyorum. İçeride benim kanunlarım geçer. Böyle görüyorum. Tehdit altında hissedersem hırçın bir kediye dönerim. Çıplakken yakalanırsam aslında silaha bile ihtiyaç yok. Hırsızın <laughs> ıslak bir havlusu olsa bile kazanabilir dövüşü. Evet. Paralar nerede? Şlaks! İşte o durumda tek bir çare kalıyor. Şöyle demek. Aa, deli çocuk daha sert vur. Paralar nerede diyorum. Hepsini harcadım. Beni cezalandırmayacak mısın? <laughs> Hadi yapma. Hiç kötü niyetim yok. Hepsi sizi eğlendirebilmek için bunlar.
You're listening to Bay J.
Müşterinin benden beklediğinden fazlasını vermeye çalışıyorum arkadaş. Tıp fakültesinden bu yüzden kovuldum. Böbrek ağrısıyla gelen adam hariç herkes 200 miligram morfinin fazla olduğunu düşündü. Önemli olan müşteri memnuniyeti mi değil mi?
On Power FM.
29 Mayıs. Piyango çekilmiyor mu böyle 9'larda? Ha? Bir çeyrek, bir yarım, bir tam. Çıkarsa söz veriyorum bir tane daha alacağım. <laughs> Bay J'nin Power FM'deki şovu bu. En iyi en yeni müzik yine motomuz. Ve şu anda trafikte olanlara sabır diliyorum. Dün akşam işe gelirken trafikte durdum. Ne düşündüm biliyor musunuz? Bu neden hep benim başıma geliyor? Saçma olduğunu biliyorum. Biliyorum ama size de olduğu olmadı mı hiç? Hep bana mı ya? Hep bana mı? İstanbul için iftara 4 dakika kaldı. Hatırlatayım. Burada canlı yayında vazifelerimizden bir tanesi. Mühim şeyleri hatırlanan. Ben onu bunu bilmem arkadaş. Babalar günü geliyor. Tanıdığım ilk oğlumla babalar günümü kutlayacağım. Bu babalar günüyle ilgili anlamadığım bir şey var. Şimdi anneler gününde her köşede bir çiçekçi falan var ya. Babalar gününde neden böyle köşelerde babaları enterese eden, ilgilendiren böyle matkap tornavida gibi şeyler satılmıyor onu soracağım. Ha? Böyle ayıp dergiler. <laughs> Çifte standart. Çocuklar, eğer babanıza çiçek almak gibi bir niyetiniz varsa hatalı giriş. Error verir. Babanız sizden çiçek istemiyor. Erkekler çiçeklere bakıp romantikleşmezler, duygulanmazlar. Basit yaratıklarız. Ne istediğimizi biliyoruz. İstediklerimizde çeşitlilik çok az. Ne bileyim, belki bir günlüğüne bizi mutlu edebilecek bir şey. Mesela oğlum sordu sana ne hediye alalım annemle dedi. Bak evlat dedim, ben seni çok seviyorum. Hediyeye falan gerek yok. Senden tek istediğim o gün anneni al. Gezmeye çıkın, yedir, içir, güzel bir yere götür, iltifat filan et. Söyle nafakayı düşürsün biraz. Hiç param yok gerçekten bak. Hiç param yok. 29 Mayıs 1453'te ne oldu biliyor musunuz? Yok artık. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti arkadaşlar. Yok artık. Ay bilmiyorum ne oldu ki Bayce. Evet İstanbullular ne düşünüyorsunuz hem? FSM. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi dahi padişahlarımızdan biri tarafından yapıldı. Günün önemini bu olaydan tabii 500 sene sonra anlayabilmek çok kolay değil biliyorum ama bir düşün, Bizans'a tatile geliyor olacaktık arkadaşlar. Yazın ne yapıyorsun? Bizans'a gideceğiz. Kapalı çarşıyı çok methediyorlar. <laughs> Önemli. 1913 yılında bugün Ulviye Mevlan yönetimindeki Kadınlar Dünyası dergisi yayınlanmaya başladı. Kadının Dünyası. Yıl 2017, hala pek bir tespit yapılmış değil yani öyle. Hani 1913'te çok yeni bir şeydi. İnsanlar hani yutmuş olabilir. Şimdi satsanız alan olur mu dersiniz ha? Kadının Dünyası tüm detaylarıyla. <laughs> Bak komedi dergisi çıkmış. <laughs> Ay, ama yanlış anlamayın hanımlar. Her tür kadın hareketinizde yanınızdayım. Nerede ne zaman olursa ben Bay J. İyi akşamlar dinleyiciler. Oo, keyfiniz yerinde. Ne oldu? Sabah Mehmet Ali yayında değil miydi? <laughs> Eski bir fıkra vardır. Biliyor musun? Oğlum uçağı kral kullanıyorsa yolcu kim? Papa ile alakalıydı da. Evet sevgili dinleyiciler. Allah kabul etsin diyelim. Şu andan sahura 6 saat 52 dakika kaldı. İyi gari, afiyet şeker olsun. Dünya değişiyor dinleyiciler. Değişmeyen tek şey Bay J Show'un kalitesi. Çok teşekkürler, sağ olun. Şu anda tabii hepiniz yemek yiyorsunuz. Büyük ihtimalle ben iki şeker hastasıyla iki tansiyon hastasına program sunuyorum. Kendim gibi. <laughs> Ay, pazartesi akşamı. Ne kadar güzel olmuş gibi pazartesi akşamı bu akşamla karşılaştıralım değil mi? Önümüzdeki yıl bu akşam yine aynı şeyi söyleyeceğim. Niye biliyor musunuz? Çünkü aslında her yıl aynı tarihte aynı programı yapıyorum ben. Aynı programı yaptığımın farkına varmamanızın tek sebebi program tarzı çok fazla akılda kalmama özelliği taşıması ve yeni kelimeler ekleyerek daha önce devrik kullandığım cümleleri mesela düze çeviriyorum. Ne bileyim mesela market yerine bakkal, insan yerine kişi diyerek beyinlerle küçük oyunlar oynuyorum. Ve şöyle düşünebilirsiniz en fazla. Allah Allah. Sanki bu anlattıklarını daha önce anlatmıştı. Ama hadi canım, koskoca Bay J bir anlattığını bir daha anlatır mı? Ne diyorum ben? Şimdi gidip kendimi kırbaçlayacağım. Bay J'nin günahını aldım diye değil. Hoşuma gidiyor. <laughs> Verdikleri her kilo için çalışanlarına 15 dolar ödeyen bir Çinli patrondan bahsedeceğiz şimdi. Çin'in Xi'an şehrinde, Xi'an diye yazılıyor. Çok iyi Çince okurum. Bir yatırım danışmanlığı firması patronu Wang Kuebao çalışanlarını kilo vermeye motive etmek için ödüllendiriyor. Çalışanlar bu ödül sisteminin bir parçası olarak verdikleri kilolarla 100 yuan 50-55 lira arası kazanıyorlar. Wang Xubao çalışanlarının zamanının çoğunu bir masanın arkasında geçirdiklerini ve günlerini hareketsiz geçirdiklerini fark ettikten sonra bu fikri ortaya atmış. Gelecekte Çin'deki beslenme alışkanlığından ötürü obezite büyük problem olacakmış. Sağlık uzmanları 2030 yılına kadar her 4 Çinliden birinin aşırı kiloya sahip olacağını ifade ediyor. Çalışanlarını da mutlu eden bu akıllıca çözüm sağlıklı bir diyetle birleşince birçok çalışanın fazla kilolarını vermesine neden olmuş. Demeç vermiş. Şirket çalışanları sıklıkla ofiste oturuyor ve dolaşmıyorlar. Bu yüzden aşırı kilolular. Bu kilo verme etkinliği sayesinde yeni bir kültür oluşabilir, sağlıklı bir rekabete girebiliriz demiş. 55 lira ikramiye. 150 gram vermem, Allah canımı almasın. 150 gram 55 lira için mi? Zaten ben bir öğün yemediğim zaman 55 liradan fazla cebimde kalıyor ki.
İhtiyacım yok benim sana Wang. Wang, Subao. Ama tabii Çin'de bazı fabrikalarda yıllık maaş bu. Evet, onu da düşünürseniz. Özellikle spor papuç montaj fabrikasında. Kıymetini bilin. Çin çok değişti. Eskiden patronlar tankla üstlerine sürüp şirket otoparkında zorla koştururlardı. Şimdi bahşiş atıyorlar ya kilo verdik diye. Çok iyi. Bu arada bir yatırım şirketi sahibi elemanların masa başında çalışmalarından şikayetçi. Enteresan. Bak bu ilginç geldi. Bizim patron da aşırı kilodan nefret eder. Yemekhanede yemeklere müsil koyuyor ve DJ koltuğunun altında lazımlık var. Aha.